Şeyler herhalde.
Alıyoruz. Evet. Şöyle sıkıntı olursa zaten birbirimize destek alıyoruz.
Evet.
Yani vatandaş mağdur etmiyoruz.
Evet.
Kaymakam Çiftçi sokakta vatandaşı, iş yerinde esnafı dinledi. EREĞLİ'DE devlet vatandaşa gitti. Konya'nın Ereğli İlçe Kaymakamı Hayrettin Çiftçi ve İlçe Emniyet Müdürü Necdet Ercan, koronavirüs salgını nedeniyle alınan tedbirleri yerinde incelemek amacıyla ilçe merkezinde banka ve esnafların bulunduğu caddeler üzerinde incelemelerde bulundu. Kaymakam Çiftçi, koronavirüs salgını nedeniyle alınan tedbirleri yerinde incelerken ilçe merkezinde esnafları bir bir ziyaret etti. Çiftçi esnafa bizden bir isteğiniz var mı diye sordu. Kaymakam Çiftçi yeter ki şu zor günleri atlatalım ifadelerini kullandı. Tedbir kapsamında caddelerin araç trafiğine kapatılması işlerinizi etkiledi mi sorularını soran Kaymakam Çiftçi esnafı dinledi. Vatandaşlardan sosyal mesafeye uymaları, maske takmaları, hijyen tedbirlerine önem vermeleri hususuna dikkat çekti ve sağlıkları açısından evde kalmalarını istedi. Ereğli Kaymakamı Hayrettin Çiftçi'nin tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınına karşı ilçede vatandaşın sağlığı ve can güvenliği adına alınan önlemleri ise yerinde gördü. Bizler de halka inerek koronavirüs tedbirlerini yerinde inceleyen, halkla buluşan ve sorunları birebir dinleyen, bütün dünyanın ve ülkemizin de içerisinde bulunduğu bu zor süreçte devlet adına vatandaşın yanında olan Kaymakam Çiftçi'ye teşekkür ediyoruz. Kaymakam Çiftçi ilçe halkından bu davranışıyla takdir topladı.
Şeyler herhalde.
Alıyoruz. Evet. Şöyle sıkıntı olursa zaten birbirimize destek alıyoruz.
Evet.
Yani vatandaş mağdur etmiyoruz.
Evet.
Yani o konuda kusur yok. Arkadaş arar gece
Bir ara çoğaltalım mı diye düşündük de Sağlık Müdürü'yle Onur Bey'le görüştük.
bir iki eczaneye çıktı. Tekrar bir problem yok yani.
Zaten he.
Vatandaşı çok yorduğumuz bir konu yok.
Zaten hastaneye çok giden de yok dedi Onur Bey.
Hastane zaten kabul etmiyor.
Şey, tabii.
Bize yetki verdiler.
He.
E, raporlu hastaların ilaçlarını biz verebiliyoruz.
Evet, doğru. Doğru.
Evlerine kadar götürüyoruz.
Hayır, poliklinik de pek olmuyor yani.
Hı hı. Evet. Kaymakamlık karşılıyor dediler bir ara arkadaşlar. Nasıl karşılıyorsunuz? E, ya, yaşlı hastaların reçetesini belli bir eczane mi belirlediniz yoksa hastanın istediği eczaneden mi alıyorsunuz?
Reçeteler mi? Yok. Biz karşılamıyoruz. Biz hiç alım mı satın, ha, satım satış yönünde ağırlıklı.
İstemez e, satım da oluyor, e, satım da oluyor, alım da oluyor ister istemez.
Evet.
Hani işte az tabii virüsten dolayı eskisi gibi değil ama işte adamın ödemesi var mecbur, iki üç çeyreği var bozduruyor.
Bir hareket oluyor ama azdır herhalde değil mi? Yani çok fazla bir şey yok. Evet. Evet.
Kaymakam mecbur işini görüyorsun, kapalı olunca da mecbur yapacak bir şey yok. E, o şekil yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Durgunluk var biraz işlerde tabii doğal olarak.
Tabii tabii isteriz.
Türkiye'mizde de azalsın.
Evet.
Herkes sağlığına kavuşsun.
Atlatacağız abi inşallah.
Sizler de daha e, bu günleri, durgunlukları inşallah telafi edeceksiniz. Yani şu anda o işlemleri yapamayan insanlar inşallah bu e, virüs e, Felaketi geçtikten sonra dışarıya çıkacak, daha hareket edecek, canlanacak.
Tabii tabii hep birlikte inşallah. Bittikten sonra. Tabii tabii inşallah.
Piyasada daha canlanacak.
İnşallah kaymakam. Aman.
Bizden bir isteğiniz var mı?
Abi kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Nasılsınız Ender Bey?
İyi Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Sağ olun.
Sağ olun.
Sizde burada yeni açıldı. Aslında iki ay falan oldu değil mi aşağı yukarı?
Ocak, on altı Ocak'ta açıldı.
Ocak'ta.
Hı.
Tam böyle şey bir dönemde.
Biraz da şey dönemine geldi.
Evet.
Gerçi sizi çok etkilemez genelde şey e, değil mi?
Evet, bizi evet tabii burada
Hatta baharat yönünden belki satış çoktur.
Evet.
baharat evlere kapanınca kuru yemiş bol
Evet.
O da var, doğru.
çocuklara, evet.
Evet.
Herkes kilo alacak böyle giderse.
Evet.
Kesinlikle.
Evet.
Ee, zencefil falan çok gidiyor mu?
Gidiyor zencefil.
Bir ara
Zencefil, zerdeçal.
Toz zerdeçal.
sumak çok gitti.
Ee, karanfil gidiyor herhalde. Onda mikrop kırıcı özelliği var.
Karanfil pekmezi gidiyor.
Ee, güzel, kaliteli ürünler yapıyorsunuz. Biz de e, çok yedik yani. Biraz uzak kalmak lazım ama fazla yememek <laughs> lazım.
Biraz düşük bekliyoruz bakalım.
Yani. Evet. Yaz mevsimi de geliyor ama güneş gözlüğü.
İnşallah yine
Gerçi diğer e, dereceli gözlüklerle ilgili onlar da çok şey olmaz.
hastaneye giden yok şu anda vatandaşlarımız biraz.
Korkudan dolayı evet, giden olmadığı için.
Evet, sakin yani, çok sakin. Hayırlısı bakalım, o geçer inşallah bir an önce de.
Hayırlısı inşallah daha iyi günlere geleceğiz inşallah.
İnşallah bakalım abi.
Bizden bir isteğiniz olur mu?
Teşekkür ederiz, ayağınıza sağlık.
Kaymakamlık olarak her zaman hizmetinizdeyiz esnafımızın.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Yeter ki bu günleri çabuk atlatalım inşallah.
Atlatalım inşallah bir an önce de.
Hayırlı işler, iyi günler.
Sağ olun, iyi günler efendim.
Hayırlı işler. Hoş geldiniz, sağ olasın. Nasılsınız?
İyi efendim, siz nasılsınız?
Bak kolonya, kolonya
Hayırlı işler.
Sağ olun efendim, Allah razı olsun.
lazım bu şeyde dönemde.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Değil mi? İzolasyon. Evlere paket servis mi şimdi çoğunlukla?
Evet efendim. Evet aynen.
He. Ya da burada ayaküstü de yiyen oluyor mu?
Ayaküstü dışarıda yiyebiliyorlar. Aynen evlerine paket alıyor efendim aynen.
Ha, yiyen oluyor tabii. Evet.
Bir şeyler ikram size çay, ayran falan.
Güzel. Sağ olasın. Şöyle bir esnafımızı dolaşalım da.
Tamam efendim, nasıl isterseniz.
Bizden bir isteğiniz var mı sizin?
Yok efendim, sağ olun, Allah razı olsun.
Yolun kapanmasının size bir olumsuz etkisi oldu mu?
Ya biraz fazla değil yani, normal.
Olmaz ya size.
Olacak yani.
Zaten yürüyerek geliyor yemek yemek için. Arabayı buraya park etmiyorlar yani, değil mi?
Evet, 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 evet. Olacak efendim olsun.
Yani bazı şeylerde hatta faydası bile olur.
Tabii efendim, doğru söylüyorsunuz.
Biraz da insanlar yürüsün.
Kiralık.
Kira. He. E artık e, dükkan sahibi biraz kirada bu dönemde bence destek olması lazım.
Yani inşallah bayağı da yüklü bir miktar.
Değil mi? Bence onları konuşmak lazım. Yani o maliyeti e, herkesin üstlenmesi lazım, payına düşen.
Evet.
Değil mi? Çünkü zor bu dönem. Yani e, her şeyi devletten beklemek de doğru değil.
Yükü paylaşmak, yükü paylaşmak lazım.
Biraz da insanlar anlayış gösterecek.
Evet Sayın Kaymakam.
Mesela benim de kiraya verdiğim evim var. E, üçte bir düşürdüm şeyini.
Tolerans gösterdiniz.
Tabii. Yani dedik iki ay, üç ay şeyi düşürdük yani.
İnşallah öyle yaparlar.
İnşallah.
Çünkü yoksa
Ama sizin konuşmanız lazım. O düşünmeyebilir yani. Bence o teklifi götürün yani.
Siz hatır, evet.
ya gelirleri de onlarmış ya bence.
Bak ben size bir şey diyeyim mi? Siz e, tabii aranızdaki ilişkiyi bilmiyorum da yani böyle zorlamayla e, Size ödemek durumunuzda olduğunuzu söylerse. Evdekilerin sağlığı için, çocuklarımızın, eşlerimizin sağlığı için dışarıda e, o sorumluluk bilincine sahip olmamız lazım. Çünkü siz sadece taşıyor olabilirsiniz bu hastalığı. E, gençsiniz ama yaşlı birinin ölümüne sebep olabilirsiniz. Değil mi? O yüzden sadece kendinizi değil başkasının canını da düşünmeniz lazım. Hepimizin öyle. O yüzden maske çok önemli.
Tamam efendim.
Bir de mesafe çok önemli arkadaşlar. İnşallah Ereğli'mizde zaten pek vaka yok. Çok az. Ee, ölüm hiç olmadı. İnşallah e, mevcut olan hastalarımız da şifa bulacaktır.
Sıra kimin abi?
Tedbirimizi de alırsak inşallah olmayacak.
Evet. Şu anda en çok yoğun olan esnaflarımızdan şey unlu mamullerdir, değil mi? Evde oturduğu için otur otura can sıkısından e, kraker yiyecek, ekmek yiyecek, tatlı yiyecek. Evet. Bir de hijyenik oldu mu daha güvenli alıyor, değil mi insanlar? Şeyiniz de çok güzel. Dizayn da çok güzel. İşleriniz durgunlaştı mı biraz daha normal mi? Evet. Birçok sektörde şey oldu yani, durgunluk oldu. Hijyen çok önemli. Siz zaten dikkat ediyorsunuzdur. Hem halk sağlığı hem kendi sağlığınız için. Maske de çok önemli. Ellerde hijyen çok önemli. Dezenfekte etmek. İnşallah bu süreci hep birlikte atlatacağız. Daha güzel günlere yürüyeceğiz. Bizden bir isteğiniz olur mu? Bizden bir isteğiniz, talebiniz var. Ya şimdi söyle ya hiç söyleme. <laughs>
Kaymakam, ben bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Şimdi e, demin sizden önce ilçe tarımdan denetime geldiler.
Evet.
E, maske çoğu arkadaşta var da e, çoğu arkadaş da bulamıyoruz şu an piyasada. Onu nasıl yapabiliriz?
Maske belediye aslında şey yapacaktı ama on beş bin tane. Piyasada yok mu?
Piyasada sa- satış yasaklandı.
Gerçi satmıyorlar artık.
Stok olan da dağıtmıyor yani.
Satı, satış yapamayınca bedava da vermek istemiyor.
Evet. Evet.
Ee,
İlçe tarım arkadaşlar uyardı. Ben de dedim böyle böyle bir durum var. Ticaret odasıyla falan görüşün dediler.
evet. Yok, belediye yaptırıyor ya.
Olmaz.
Kaymakam dün teslim ettiler de herhalde hafta içi iş yapacak. Komek teslim etti.
He. Siz belediyeyle görüşün. Ben de başkana söylerim yani. En azından o esnafa bu gıda üreten iş yerleri çok önemli çünkü.
Tamam.
Yani hijyen açısından. Ben e, buraya göndertirim.
Tamam.
Tamam mı?
Teşekkürler.
Kaç tane ihtiyacınız var?
Valla bizim burada elli küsur işçimiz var.
Maşallah.
Kaymakamım.
Tamam, ben görüşürüm. Tamam mı? Hayırlı işler. Sağ olun.
Sağ olun.
Zamparalık, zamparalık yapmıyor değil mi? Maşallah esnaflarımıza çok teşekkür ederiz. Hayırlı işler.
Değil de normal zamanda da görmek isteriz.
İş yapmıyoruz yani. Biz yine
Yani bunlar bu süreçten dolayı mı yoksa öncesinde de mi?
süreçten dolayı.
Evet.
Bir öteleseler biz de açmayız.
Kredi kartı var, doğalgazlar var, her şey işliyor.
Bana diyecek ki devletten, kaymakamlıktan bir şey bekleme. Sen evini geçindirirsin.
Evet.
Böyle insanlar, esnafımız çok. Ama çek mesela hükümetimiz bunu ertelemiş olsa ben gelip dükkan açmam.
Ama onunla ilgili çalışmalar var herhalde.
Ben dükkan açmam.
Değil mi?
Devletten de bir şey beklemem. Benim gibi
Valla şu ana kadar bir şey daha görmedik
Ha, tabii.
benim gibi iyi kötü evini geçindirerek çoluğunu çocuğunu okutmuş bir sürü elli elli beş yaş arası esnaf var.
kaymakam.
Onlar da açmaz. Bizim şu andaki sıkıntımız çek,
Devlet bankalarında şey var mı?
kredi kartlarımız.
Özel banka mı sizinki mesela? Kredi kartı kullandığınız.
Ben özel bankayla çalışıyorum. Özel bankayla.
Ya kredi de şey değil. Kaymakam yani önü açık olsa üç ay sonra öderin ya e, geçimleri nasıl yani bunlara bir destek yok mu yani en azından bir ufaktan.
Vallahi işte bakanlık tabii hepsine çalışıyor. Yani şimdi bu çok ani gelen bütün dünyada. Yani mesela bütün e, Almanya bile açıkladı ama e, birçok Almanya'da Türk olanlar e, daha herhangi bir destek görmediğini söylüyor. İşte e, sosyal medyadan da paylaşıyor. Ama Alman devleti dedi her türlü desteği vereceğiz esnafa, tüccara, hiç merak etmeyin dedi. E bizde de benzer e, söylemler oldu. İnşallah bu destekler zaman içinde. Mesela biz bu biner lira engelli, fakir, muhtaç olanlara Aile Çalışma Bakanlığı biner lira hesaplarına gönderdi.
İnşallah.
Onları biz dağıtıyoruz. Ama on gün önce açıklandı. Yani on gün önce açıklandı. Biz ancak on gün sonra hesaplara geçti. Listeler hazırlanıyor. Muhtaç olan olmayan, yani biz burada on altı bin beş yüz on yedi bin dosyamız var Ereğli'de. Yani bunu üç ile çarpsan elli bin kişiye bir şekilde ulaşıyoruz.
Tabii.
Kömür, gıda, maddi yardım, ilaç, yol parası, eğitim yardımı yüzlerce.
Onlar zaten e, ihtiyaca muhtaç kişi. Şimdi ihtiyaca muhtaç tekrar artı bir şey oluştu.
Evet.
Yani çalışamayan, borçlu olan esnaflar oluştu yani. Onlara aslında
Ya onlar tabii bu süreci atlatmak için çaba sarf etmemiz lazım. Yani.
İnşallah bugünlerde inşallah
İnşallah Türkiye'de e, hastalıktan bunlardan en önemlisi.
Hastalıktan kurtulsak da gerisine işe gelir.
O para kazandı ama hayat bir daha gelmez yani.
İnşallah, inşallah.
O yüzden devletin de bütün tedbirleri daha az ölüm olsun, daha az zayiat olsun.
Para sağlığı kazanamıyor.
Kesinlikle.
Bugün Avrupa'da gösteriyor, adam ne yapıyor? Paralar yola döküyor. Karısı çocuğu verdikten sonra mümkün değil. Para ne işe?
Şu anda trilyonları olanla e, işte biz vakıftan yardım ettiğimiz vatandaşın hayatı aynı değil mi?
Sağlık da lazım oluyor.
Aynı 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 aynı.
Yaptığımızda otuz lira oldu.
Onların aldığı ham madde de tabii zamlandı değil mi?
Evet.
Bunlar şeyle, alkolle yapılıyor tabii. Yüzde altmış alkol var bunun içinde.
Evet, evet. Evet kaymakam, evet.
Yani hepsi birbirini tetikliyor işte.
Hı hı. Evet efendim.
İşler nasıl?
İşler de normal o. Kaymakam da biraz düşkün ama.
Yani biraz da azaldı, düştü.
Hı hı. İşte cadde falan.
İnşallah telafi olur, düzelir ya.
İnşallah bir hastalığımız geçsin de.
İnşallah, inşallah.
Ee, hastalığımız geçsin.
Bizden bir isteğiniz var mı?
Yok kaymakam, canınız sağlığı kendinize.
Peki, hayırlı işler.
Sağ olun, sağ olun efendim.
Sizlerle insanlara hizmet edeceksiniz. Bizden bir istediğiniz var mı? İsteğiniz var mı?
Var gibi baktın ona da arkadaşa ya.
Bir şeyler diyecekmiş gibi oldunuz ama.
Bu trafiğin zaten size şeyi yok yani.
Yani şey müşteri alamadığımız için bir şey yok yani.
Müşteri alamadığınız çok e, olumsuz etkisi yok.
Evet.
Peki hayırlı işler.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Hayırlı işleriniz olsun.
Kötü değiliz, çok iyi. İnşallah böyle gider. Yani e, virüs taşıyanımız çok az. Dış kaynaklı genelde. Hep Halkapınar, e, Ayrancı, e, Emirgazi. Bizim iki vakamız var. Yok Sayın Vekilim, teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Hadi sağ olun, iyi günler Sayın Vekilim. Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkürler.
Sayın Vekilim teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Sağ olun. Görüşürüz efendim.
Yapma ya.
Pahalandı.
Orada yüz seksen ya. Bak bak.
Şimdi
Bak. <laughs> Sizi rekabete sokalım yani bak.
şimdi mal şimdi mal bitip aldığın zaman şimdi mal bitip tekrar yerine aldığın zaman zamlı oluyor, o da zamlı.
Bana güzel. Ama hep aynı o zaman bu Suluova, Suluova merkezi yani bu işin o zaman.
Aynı aynı kişi, hemen hemen aynı kişi getiriyor. Aynı kişi getiriyor.
Hayırlı işler. Sizin de tedbir bayağı maşallah şey. Güzel değil mi?
Bayağı uzun almış tabii.
Bayağı uzun almış yani.
Parayı buradan verip alıp gidiyor, gelip gidiyor. Bence güvenlik önemli.
Evet evet. Ee, bir metreden bile bulaşma şansı sıfır. Yani şimdi sen maskeyi takmadığın anda onun hayatını, bunun hayatını, benim hayatımı, masum bir insanın hayatını riske ediyorsun. Yani o yüzden sen kendi hayatını düşünmeyebilirsin. Ama bu virüs başkasının hayatını da tehlikeye sokmana e, yol açabiliyor. O yüzden o sorumluluğu taşımak zorundasın. Sadece kendi hayatını tehlikeye sokuyorsan o beni ilgilendirmeyebilir. Ama sen mesela özellikle gençsin. Belki ölümcül bir etkisi olmaz. Ama altmış yaş, elli yaş üzeri insanları öldürebilirsin. O yüzden devlet bu maskeyi diyor takmadan sokağa çıkma. Yani sadece cadde değil her yerde aslında takman lazım. Ee, o yüzden uyarıya gerek yok ki biz üç dört gün aslında e, şey yapmadık, anons ettik belediyeden değil mi?
Doğru. Anons ettirdik.
Defalarca. Yani bu bütün toplumu ilgilendiren bir şey. Sen gene de kaymakamlığa bir başvur. Ee, yani e, affetme şeyi olmaz da geciktiririz biraz bakarız. Tamam mı?
İkramlar neyse başka bir zaman inşallah.
Başka zaman inşallah.
Başka ayağınıza sağlık. Hadi, hadi iyi günler.
Hadi hayırlı işler, sağ olun.
Hadi iyi günler.
Tezgahta satmıyoruz. Antalya, Alanya falan gidiyoruz.
Yapma ya. seksen. Niye satmıyorsunuz tezgahta? Talep olmuyor mu?
Yani parça parça istiyor. Onda parça parça satamıyoruz. Pirzola satıyoruz.
Ha bütün.
Aynen.
Ha. En güzel et o değil mi?
Aynen yumuşak, yağsız.
Dana dolmuyor. Sinirsiz.
Sinirsiz.
Evet.